Türk kökenli Sufi Bereket, Suriye'nin ilk cumhurbaşkanıydı. Türk kökenli Halil Merdan Bey, Suriye Milli Marşı'nın bestecisiydi. Peki Suriye Türkmenlerinin tarihi nereye uzanıyor? Oğuz boylarının akıncıları yedinci yüzyıldan itibaren Suriye'ye gelmeye başladılar. onuncu ve on birinci yüzyıllarda ise bölgeye yoğun bir göç dalgası gerçekleştirdiler. Tolunoğulları ile başlayan Türklerin yerleşimi on birinci yüzyılda Selçukluların bölgeye gelmesiyle yavaş yavaş devam etti. Özellikle bin kırk Dandanakan Savaşı sonrası birçok Türkmen boyu Suriye'ye yerleşerek bereketli toprakları kendilerine vatan edindiler. bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nin ardından Navekiye Türkmenleri Suriye'ye geldiler ve onlardan Uvakoğlu Atsız Bey, Dımaşk çevresinin hakimi oldu. bin yetmiş yedide Selçuklu Sultanı Melikşah, kardeşi Tutuş'u Suriye Melikliğine tayin etti. Tutuş'un beraberinde birçok Türkmen beyi kalabalık zümrelerle birlikte Suriye'ye geldi. bin yetmiş sekizde Suriye Selçuklu Devleti kuruldu. Buradaki Türk boyları bin doksan altıda Haçlılara karşı Selahaddin Eyyubi komutasındaki Müslümanlarla birleşerek bölgeyi savundular. bin iki yüz kırk üç Kösedağ Savaşı'nda Moğollara yenilen Türk boylarının çoğu Halep'e geldi. bin iki yüz altmıştan itibaren de Suriye'ye idari ve askeri gücü Türklerden oluşan Memlükler hakim oldu. Yavuz Sultan Selim'in bin beş yüz on altıdaki Mercidabık Savaşı'nda Memlükleri yenmesiyle Suriye tarihinde Osmanlı devri başladı. Suriye Türkmenleri Osmanlı kayıtlarında Halep Türkmenleri olarak yer aldı. Halep Türkmenleri has reaya statüsüyle yaşadıkları bölgenin güvenliğinden sorumlulardı. Göçebe gruplar halinde yaşayan Türkmenler kışları Halep civarında, yazlarını ise Sivas'a kadar uzanan Anadolu yaylalarında geçiriyorlardı. on yedinci yüzyıl başlarında siyasi karışıklıklar ve ekonomik nedenlerle Türkmenlerin birçoğu Antep, Hama, Humus ve Rakka'da yerleşik hayata geçti. Osmanlı'nın Suriye'deki son ordusu Birinci Dünya Savaşı'nda yirmi altı Ekim bin dokuz yüz on sekizde Halep'i terk etmek zorunda kaldı. Suriye tarafında kalan Türkmenler müdafaa-i hukuk cemiyetleri kurarak mücadeleye başladı. Kurtuluş Savaşı boyunca bölgedeki Türkmen direnişinin temel hedefi Türkiye'ye katılmaktı. Fransız mandasına karşı sayısız çatışmada Türkler çok sayıda işgalciyi öldürdü veya esir aldı. bin dokuz yüz yirmi iki Lozan Konferansı'nda Suriye sınırının kabul edilmesinin ardından Türkiye topraklarında kalmak isteyen köylerin isyanı olduysa da amaçlarına ulaşamadılar. bin dokuz yüz altmış üçteki darbeden sonra Hafız Esed rejimi tek Suriyeli kimliği politikası ile Türkmenleri asimile etmeye çalıştı. Ancak büyük gruplar halindeki Türkmenler milli benliklerini korudular ve Esed rejimine karşı muhalif hareketin içinde yer aldılar. Türkmenler günümüzde ağırlıklı olarak Şam, Lazkiye, Hama, Humus, Halep ve Rakka kentlerinde ve köylerinde yaşıyorlar. Şam bölgesinde yaşayanlara Şam Türkmeni denirken, Halep ve Rakka bölgesindekilere Culap Türkmeni, Lazkiye Türkmenlerine ise Bayırbucak Türkmeni deniliyor.